Ellerini vicdanlarına koysunlar. Oy zamanı gelince söz veriyorlar, her şeyi yapacağız. Hatta bu dediğim başkanlarımız özellikle semtler yani zengin yerlere yapıyor.
Aşağı bir görsün. Ya bir aşağı görsün. Kendileri oturabiliyorsa biz de oturacağız. Bir aşağı görün.
Evet doğru söylüyor vallahi. Başkanlar bir gelsin otursunlar.
Oturabiliyorlarsa biz de otururuz.
Fazlasını demiyor.
Bir o otursun önce, kim yönetiyor yapıyorsa o kişi bir gelsin otursun. Eğer o oturabiliyorsa biz de oturacağız.
Benim gibi bir sürü okuyan öğrenciler var. Buraya kışın köpekleri işte köpek saldıracak. Vay aşağı inemiyoruz diye gidiyorduk artık, yuvarlanıyor. Aşağı göreceksiniz zaten. Full hayvan pislikleri var.
Hmm.
Yani hiçbir haktan yararlanamadık ya. Çocuklar hiçbir, biz hiçbirimiz çok park, park görmedik çocukluğumuzdan beri. Bunlar da görmüyor.
Zaten bizi kovalambaç oynuyoruz.
Getirdikleri bir park diye bir salıncak koydular, geri aldılar onu da zaten.
Mustafa amca bizi kovalıyor.
Ben ya telefonu her gün telefon açıyorum kardeşim ya.
Kime açıyorsun telefonu?
Belediyeye, şey, muhtara.
Ne diyorlar?
Ya bir bu haftanın içinde, on gün içinde, beş gün içinde asfalt yapılsın kardeşim. Böyle bir şey olur mu? Böyle ya,
İlkbaharda beri başladı, daha bekliyor, herhalde bekliyor, bekliyor.
olmaz kardeşim, böyle olmaz yani. O, böyle olmaz yani.
Yani tozun toprağı ne çoluğumuz, ne çocuğumuz, ne üstümüz, ne başımız, ne arabamız.
Yapar da temiz devletinde yapsınlar.
Vallahi şurada şu anda araba geçsin, şurada Allah'ın bir kulunu bulamaz.
Oy geldi mi geldi bana oy verin deyip, deyip bağırıyorlar.
Şurada bir araba geçsin. Şu anda hiçbiriniz bulamaz.
Kayseri civarı köyleri dahil olmak üzere böyle bir durak var mıdır? Bu yollar Ramazan'dan önce başlandı, bayram gelmeden bitecek dendi. Halen yapılacak.
Artı otobüs servisleri tabii bir saatte bir burasının da. Yani öğrenciler de burada otobüsü kaçıran insan kesinlikle işine yetişme şansı sıfır.
Evet, aynen.
Değerli Kayserili hemşerilerim, bugün de Kayseri'nin Boztepe Mahallesi'ndeyiz. Boztepe Mahallesi'nin gördüğünüz gibi bir bölümünü gezdik. Belediye burada asfalt olan asfalt olan noktaları kaldırmış, su, elektrik gibi altyapı hizmetleri yapacağını söylemiş. beş altı ay olmuş. Ve gördüğünüz gibi bu mahallenin şu anda toz toprak içerisinde yaşamasına izin veriyorlar. Yani bir belediye seçim döneminde bir milyon metrekare ben asfalt döktüm derken seçimden sonra bir metrekare neredeyse bu mahalleye asfalt dökmemiş. Verdiği seçimlerdeki sözünde hiçbirini yerine getirmemiş. Ben sadece Büyükşehir Belediye'mize de buradan ifade ediyorum. Şu anda bir otobüs durağındayız. Burası şehre on dakika mesafede. Kışın donuyoruz, yazın sıcaktan yanıyoruz. Otobüs durağında yaşlımız var, oturacak bir iskemlesi dahi yok diyorlar. Gördüğünüz gibi otobüs durağının hemen yakınında da bir tezek. Bu mahalle kömür alacak durumda değil. Doğalgaz beklerken kömür fiyatları yükselmiş. Bugün artık tezeğe muhtaç, tezekle evinin ısısını sağlamak üzere bir yaşam kuruyorlar. Bu bahsettiğimiz bölge seçimde Adalet Kalkınma Partisi'ne cidden de yüksek bir oy vermiş. Ama üç yıldır onun öncesindeki süreçte de hiçbir hizmet almadığından bahsediyor. Bu mahallenin var olan parkını da almışsınız, kaldırmışsınız. Bu mahallenin var olan düğün salonu diye kullandığı boş alanı da kazımışsınız. Yani burada düğün yapmayın, sokakta düğün yapmayın noktasına getirmişsiniz. Vatandaş kendi arazisini düğün salonu diye hibe etmiş, ona da engel olmuşsunuz. Bu mahalle halkı diyor ki Biz Mithat Paşa'dan, Erkilet'ten, bak arkamızda gördüğünüz yüksek katlı binalardan Paris'le Kayseri gibi aramızda fark var diyor. Bu mahalle acilen hizmet bekliyor. Sökülmüş asfaltların bir an önce atılmasını istiyor. Çünkü kadınlarımız bu toz topraktan dolayı penceremizi açamıyoruz diyorlar. Her gün temizlik yapıyoruz diyorlar. Mahallenin gençleri ne diyor?
Boztepe'ye park istiyoruz.
Sayın Başkan duydunuz, Boztepe'nin parkını kaldırmışsınız. Bak bu gençler burada, bu çocuklar burada. Sadece sokakta kendi kendilerine oynuyor. Kocasinan'da Boztepe'de parkını kaldırmışsınız, iade edin. Bunların hepsi size bir görev Sayın Başkan. Bu mahalle acilen asfaltlanmalı, acilen ziyaret edilmeli. Ziyaret sonucunda seçimlerde verdiğiniz sözlerin tek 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 konuşulup yerine getirilmesi. Vatandaş seçimden seçime sizi görmek istemiyor. Her zaman mahalleye ziyaret edin diyor. Yani burada çözümsüzlük var, burada tezek var, burada toz toprak var. Burası şehre on dakika mesafede, hizmet yok, sizleri bekliyorlar.